Efendim herkese merhabalar. Gündem özel yayınıyla karşınızdaydık. Gönül isterdi ki bugün size güzel haberler verelim ve diye deseydik ki keşke Gazze'ye insani yardım gemisi ulaştı. Ama maalesef dün gece o heyecanlı bekleyiş, acaba insani yardım gemisi Gazze'ye ulaşacak mı bekleyişi hüsranla sonuçlandı. Şimdi detayları alacağız. Çok değerli bir konuğum olacak. Profesör Doktor Esat Arslan hocam bizlerle beraber olacak. Öncesi, sonrası, geminin anlamı, bundan sonra neler olacak hepsini detay detay konuşacağız. Ben hemen kendisini yayınımıza davet etmek istiyorum. İyi akşamlar hocam, nasılsınız?
İyi akşamlar Sayın Mola. Çok teşekkür ediyorum. Çok önemli bir konuyu masaya yatırdığınız için ayrıca e, ben bir e, Türk seçmeni olarak da size teşekkür ediyorum. Gerçekten e, bunun arkasında, arka planı çok önemli bazı şeyleri ifade etmemiz lazım.
Evet. Şimdi hocam dün e, akşamdan bu yana gemi yaklaştıkça e, Gazze'ye doğru biz biz sevindik. Acaba gerçekten de içerisinde sadece insani yardım olan gemi ya da yelkenli, her nasıl ifade etmek isterseniz Madleen isimli yelkenli e, ulaşacak mı diye. Ne olmuştu? Küçük bir hatırlatma yaparak sonra sözü size bırakacağım. bir Haziran'da İtalya'nın Catania kentinden yola çıkmıştı.
Evet.
Ancak bu yelken Evet, limanından veya gemi İsrail ordusu tarafından uluslararası sulara geldiğinde maalesef tahmin ettiğimiz gibi çoğumuzun aslında ama ümit ettiğimiz ulaşmasıydı, durduruldu ve gemiyle irtibat kesildi.
Liman.
Şimdi bize orada e, gemidekilere beyaz bir sıvıyla müdahale edildiğinden bahsedildi. Bundan sonra on iki aktiviste neler olacak bu merak konusu oldu. Kaptanı bir Hollandalı, içerisinde hem Fransızlar, İspanyol, İspanyollar, birçok ırktan insanın bulunduğu e, aktivistin ne olacak, ülkelerine teslim edilecek, İsrail'in üzerine döktüğü beyaz sıvı ne, madleen ne demek? Şimdi bütün detaylar için sözü sıra bırakıyorum hocam.
Ee, çok teşekkür ediyorum. İki de Türk var tabii ki bu kişi içinde ama şöyle bir şey ifade etmek istiyorum Sayın Mola. Siz de bu konuda bir Avrupa'da doğmuş, Avrupa'da yetişmiş bir e, Türk hanımefendisi olarak bunu gayet iyi takdir edersiniz. Örtülü bir dolaylı tutum olarak hemen ilk bakışta şunu söyleyebilirim ve söyleyebiliriz. Herkes her ne olursa olsun sembolik ve simgesel bile olsa on iki havariler insanlık onurunu kurtardı. Hele yeni bir papanın seçilmiş olduğu bir zaman. Yani işin en ironik tarafı bu. Yani on iki evet her türlü şekilde ifade edebiliriz. Cesur insan, cesur yürek diyebiliriz. Yani e, Hatta çok dikkatle bakıldığı zaman siz de bileceksiniz. Hatta çok ayrıntıya girmek istemiyorum. Daha Leonardo da Vinci'nin o meşhur e, olgusunu ortaya koymak, ama on iki insanın herhangi bir ekstra dini gerekçeleri olmadığı halde bu eylemi gerçekleştirmek için iki milyar, artık e, sözde ve görünüşte ifadesini biraz kullanmaktan imtina etmeyeceğim ama Müslümandan daha çok motive olduğunu ilk başlangıçta ifade etmeye çalıştığım Sayın Mola, her ne olursa olsun sembolik olarak on iki havarilerin insanlık onuru kurtardığını zımnen de olsa eski tabirle, fakat yeni gençler için dolaylı bir tutum olarak hemen ilk bakışta bunu söyleyebiliriz. İkincisi çok önemli bir olgu. Onun sözü. Tabii ki bu mübarek e, Kurban Bayramı'nın içerisinde e, ve de olması ve bu özellikle bugünün seçilmesi, yani birbirlerine WhatsApp'tan Eid Mübarek mesajını atmaktan gidip Telegram'a, Telegram bu işe çok eğildiğini ifade etmek istiyorum. En, en azından destek olmaya bile vakitleri yokmuşçasına bu tespiti de yapmak lazım. Tabii bu Özgürlük Koalisyonu dediğimiz Avrupa'da kurulmuş bir koalisyon. Siz de takip etmişsinizdir mutlaka. E, biliyorsunuz Mavi Marmara ile birlikte yüksek e, katkıları dolayısıyla öncülüğünü yaptığı İ H H'ya bırakılmıştır. Hepimizin bildiği. Yani İ H H e, Özgürlük Filosunu Türkiye'den çıkarmak istemiştir. Bu da çok ilginçtir. Fakat Türkiye Cumhuriyeti gümrükten geçişine izin vermediği için biraz evvel sizin de ifade ettiğiniz gibi Katanya Limanı'ndan bu hareket başlamıştır. Bir grup aktivist, evet aktivist e, olarak kabul edilebilir mi? E, evet edilebilir. Çünkü oldukça cesur bir eylem olduğunu ifade etti. Tabii ki hep söyledik. Ben bu gemiyi takip ederek de birçok televizyon programında ifade ettiğim gibi e, tabii İsrail bunu buyur etmeyecek. Bunları tabii ki ama haddi aşan bir müdahale de bulunmaları ki bu oldukça mümkün, e, oldukça mümkün değildi. Çünkü uluslararası kamuoyuna bakıyorsunuz, dibe doğru vuran itibarlarını iyiden iyiye aşağı çekeceğini ifade etmiştim birkaç yere. E, gerçekten de e, bu konuda birkaç anket yayınlanmıştı. Yani çünkü İsrail'le ilgili olumsuz algı neredeyse dünyanın hani meşhur bir laf vardı, the rest of the world diye ifade edilir. Her ülkede yüzde ellinin altında, yüzde ellinin altına doğru giniş gösterdiğini söyleyebiliriz. Tabii ki bir başka önemli olgu Trump'ın tetiklediği bir küresel kargaşa var.
E, tabii Trump'ın etrafıyla kavgaya başladı. Aslında baktığımız zaman e, çok da önemseyerek ifade etmek istiyorum. E, İsrail'in yakın markaj diye ifade ettiğim Trump'ın yakın markajına almışlardı. E, neydi bu yakın markaj? Çok da önemli değil mi? Efendim bir kere Dışişleri Bakanı ki biliyorsunuz siz de çok hakim olduğunuz için ifade etmeye çalışıyorum. Secretary of State aslında devlet bakanı ama biliyorsunuz e, Amerika Birleşik Devletleri olsun sekreter kelimesini Secretary of State diye kullanırlar. E, bunlar Dışişleri Bakanı'na tekabül eder. E, bu konu biliyorsunuz aynı şekilde bir e, özellikle Büyük Britanya parlamenter sisteminin e, bir görüntüsü olarak e, kabul etmiş olan ikili sistemdeki kongre sisteminde aynı olduğunu. Bu bir Yahudi. E, bakıyorsunuz hemen çok yanına yakın markajda Yahudi e, bir algısı var. E, efendim e, savunma, e, Homeland Security e, dediğimiz yani e, va, e, vatandaş e, şöyle söylememiz lazım. Yani Amerika Birleşik Devletleri İç Güvenlik Bakanı dediğimiz bakan Yahudi. Ondan sonra savunma e, Yahudi ve e, yine aynı şekilde baktığımız zaman efendim bölgesel e, özellikle e, merkezi haber alma örgüt dediğimiz, ben onu tam Türkçe olarak söyleyeyim ki bazı siyasilerimiz söylüyor, C I A ya da C I A dediğimiz olguda bu da Yahudi. Dikkat ettiyseniz Steve Witkoff diye bir adam var. Ama hemen hemen Amerika bakıyorsunuz e, Ukrayna meselesine Steve Witkoff e, doğrudan doğruya hesap veren Trump'a bir kişi. E, Suriye'ye bakıyorsunuz aynı şekilde. Efendim e, burada Gazze meselesine aynı. Steve Witkoff'a altı tane iş yapmış ve bu kişileri bir şekilde ifade ediyorum. E, da Amerika Birleşik Devletleri özellikle Trump bunları e, duruma müdahale ettirmiyordu ve en son e, Elon Musk'la olan e, efendim artık ona biz atışma mı diyeceğiz? E, Avrupa gemide çok güzel söylediniz. Gemide Avrupa vatandaşı olmayan iki kişi var. Bir de El Cezire gazetecisi var. Çok ilginç. Yani on iki cesur yürek diye ifade edelim. Ben desteklediğimi ifade etmek istiyorum. Ama tabii ki çok önemli bazı olguları da arkasında beraberinde getirdiğini sizin te- televizyon kanalıyla bunu ortaya koymamız lazım. Tabii ki e, bu e, özellikle e, Amerika Birleşik Devletleri'nin doğrudan doğruya Avrupa Birliği ve bu biliyorsunuz Ukrayna'yı e, savaşında, Ukrayna-Rusya savaşında Avrupa'yı tamamıyla angaja eden bir Amerika Birleşik Devletleri'nin Avrupa'nın bir başka olgusu olarak da ifade ediyorum. Amerika'ya e, kendi tarafına daha bin sekiz yüz on beş Monroe doktrinine dön olgusunu ortaya koyan bir. Şimdi e, isterseniz bu Madleen dediğimiz Madleen çok önemli bir kişi.
E, bu e, önemli bir kişi. Bir de bakın her şeyi doğrudan doğruya dünyaya e, bir e, mesaj vermek üzerine durulmuş. Birkaç şeyde tabii ki daha sonra kimlerden meydana e, geldiğini de ifade etmeye çalışarak e, bu ama burada yüksek müsaadelerinizle şu deyişi e, hatırlamamız lazım. E, bence e, tabii ki sadece dediğim gibi bir takım yazılmış metinleri birbirlerine Eid Mübarek diye yapan bir Müslüman dünyasına seslenmek istiyorum. Sezai Karakoç'un bir deyişini şu anda hep birlikte anımsayalım derim. Hakikaten öyle. Hemen her çağda şartlar ne kadar ağır ve umutsuz olursa insanlar için muhakkak bir Nuh'un gemisi vardır diyen e, o Sezai Karakoç, hepimiz e, şimdi çıkıp özellikle bizim Türkiye Büyük Millet Meclisi sosyal dayanışma dediğimiz solidarist bir yaklaşımı ortaya koyan hepimiz bir Madleniz, Madleniz diyen olguyu yap. Çünkü bunun arkasından tamamen bir halk hareketi olarak o ortaya konulması gereken bence bir değil yüz tekne, bin tekne olması lazım. on iki aktivist değil, tekneler içerisinde on iki bin aktivist olmalı. E ben bunun olmasına yani bir anlamda biraz e, hamaset gibi olacak ama özür dileyerek ifade etmek istiyorum. Allah'ın yoldaşları, Hızır bekçileri gibi ortaya ifade etmemiz lazım. Tabii ki e, bu İsrail dronları ta Malta açıklarından itibaren, ha geminin rotası çok ilginç. Sizin televizyon kanalıyla biraz evvel e, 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 siz de bunu açıkça belirteceksiniz. Yani Mavi Marmara'nın rotasını takip ediyor. Yani Mavi Marmara'nın rotasından dışarıya çıkmamaya gayret eden bir gemi.
Evet.
E, bunun biraz sonra sorduğunuz zaman çok daha güzel şekilde de ifade edeceğim. E, burada özellikle Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku bakımından e, bu e, uygun mu değil midir? Bu konu şuyu ifade etmeye çalışan Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku Sözleşmesi'ne göre e, bir kere şunu söyleyelim. Yani İsrail ordusu tarafından uluslararası sularda tutuklanan ya da kaçırılan ya da ben e, çok da e, önemsiyorum İranlıların e, tabiriyle e, İranlılar çok da güzel e, bir şey ortaya koydular. Bana kalırsa üzerinden e, herkesin ifade etmek istiyorum. Evet, dünyada buna karşı ilk tepki Türkiye'den geldi ama e, baktığımız zaman İran filoya saldırı korsanlık eylemidir dedi ki tam da bunu söylemek istiyorum. Yani Birleşmiş Milletler bu sözleşmesine göre Özellikle deniz hukuku sözleşmesine göre bu bir karasuları içerisinde efendim yapılmış bir hareket değil. Ha, bunu bana sorabilirsiniz Sayın Mola. Yani e, karasularında mı uluslar, uluslararası sularda bu eylemleri yapabiliriz. Ya yapabilirsiniz. Bunun için madde on dokuz e, eğer diyor bu zararsız geçiş deyimi karasuları için ifade edilmiştir. Zararsız geçiş. Yani İsrail şunu iddia ediyor. Diyor ki efendim e, uluslararası e, efendim sular dahi olsa e, efendim sahildar devletin sanki kara suymuş gibi e, savunmasına, güvenliğine zarar vermeyi amaçlayan her türlü propagandayı ben tutuklarım diyor. Halbuki bunu tutuklayamazsınız. Madde on dokuz çok açık, açık. Diyor ki zararsız geçiş deyimi sadece ve sadece karasuları için geçerlidir. Bakayım e, Sayın Mola, bu çok anlaşılması gereken, e, ne yaparsınız mesela? Gene karasuları, bir ülkenin karasuları biliyorsunuz bayrak taşıma bile vardır. Mutlaka e, bu Bodrum'a, Marmaris'teki e, e, bu konuda Yunan adalarına gidenlerin bu hangi bandıranın efendim hemen arkasında efendim e, geminin en yüksek noktasında ise geçilen karasuların bayrağı taşınır. Halbuki geçilen karasuların değil. Bu çıktığı andan itibaren efendim Filistin devletinin bayrağını taşıyor. Yani Filistin bayrağını taşıması uluslararası sularda siz bunu yapabilirsiniz. Uluslararası sular hiç kimseye ait değildir. Bunu gayet rahat yapabilirsiniz. Büyük bir Filistin bayrağı taşıyor. Yani e, tabii ki bu bir herhangi bir tip silahla deneme ve manevralar gibi bir şey yapmıyor. Yani sahildar devletin savunmasına ve güvenliğine zarar verecek şekilde bilgi toplanması. Ha bu bilgi toplanmayı yaparsanız uluslararası sularda bunun hiçbir şeyi yok. Bunu kara suları gibi algılamamak lazım. Yani mesela yine e, çok da ilginçtir, bayağı ileri görecek işte tarzı ortaya konmuştur. Her türlü uçağın efendim bu bir yelkenli, sizin de ifade ettiğiniz gibi çok açık yelkenle giden bir gemi efendim her türlü uçağın uçurulması, drone uçurulması, güverteye indirilmesi veya gemiye alınması, yani her türlü askeri makinaların uçurulması.
Evet.
Bakın e, bu e, askeri makina diye ifade etmiştir. Güverteye indirilmesi veya gemi. Bu nerede yaparsınız? Eğer bir kara suları içerisinde yaparsanız size bu hakkı verirler. Ama bu uluslararası sular. Şimdi e, müsaade ederseniz ben de e, şunu altını çizerek büyük ölçüde Madleen e, tabii ki bir balıkçı.
Evet hocam, bunun e, şuradan başlayalım mı?
Evet.
Madleen kim ve ne anlama geliyor?
Evet, çok evet.
Herkesin anlaması için buna bir değinelim.
Evet, e, bunu söylememiz lazım. Madleen E, Filistin'de yaşayan bir kadın, eş ve anne olması önemli. Ve ilk e, ülkesinin ilk kadın balıkçısı olması çok önemli. E, teknesi e, Siyonistler tarafından batırıldığı, dehşet ve vahşet ortaklığı olarak ifade ediyorum. Kendisi de öldürülmüştür maalesef. Yani e, bunu ruhunu şad edecek tarzda. Yani bu gemi e, sivil aktivist, evet aktivistler var ama sivil inisiyatif tarafından belirli olgular ortaya konularak yapmıştır. Madleen gemisi ismini Madleen diye ifade ettiğimiz bu gemi ismini bu kadından alıyor. Yani e, bunu e, açık ve seçik olarak ifade etmek istiyorum. E, bir, bir de tabii çok önemli kişilerden bir tanesi Greta, e, Greta Thunberg, İsveçli. İklim değişikliği konusunda aslında otistik birisi, onu da ifade edeyim.
İsveçli aktivist. Evet.
E, yani e, bu bir farkındalık yaratmak için e, biliyorsunuz iki hafta okula gitmeyip İsveç parlamentosu önünde oturmuştu. Bu on beş yaşındaki kız, otistik bir kız olduğunu özellikle ifade etmek istiyorum. E, bunu e, yani belki ekranlarını yeni açmışlar için de ifade etmeye çalışıyorum. E, ve de e, bunu mali, e, şunu çok daha açık bir şekilde söyleyelim. Efendim, e, Yahudi düşmanı olarak, Greta olarak Hamas'ı destekleyen arkadaşlarının ve desteklemek için girdikleri. Şimdi şöyle bir şey yapalım istersen e, Mola.
Mesela hocam, e, şu, şuna hemen bir değinmek istiyorum. Dediniz ya Greta Thunberg, e, İsveç tarafından benim, e, büyüdüğüm taraflardan gelen bir iklim aktivisti.
Evet, evet, evet.
Ve, e, bu gemide, e, veya yelkenli de, e, her nasıl anlayacaksa izleyicilerimize de öyle aktaralım.
Yelkenli diye ifade etmek lazım. Yani yardım gemisi diyorlar, yüz kilo un getirecekler.
Yelkenli diyelim.
Yani bu yüz kilo un getirecek. Yani düşünün, yani yüzlerce tırın her gün yardım için girmesi gereken bir yerden bahsediyoruz. Yani biraz sonra söyleyeceğim.
Evet. Evet.
Rakamlar öyle yükselmiş ki orada, yani sevgili izleyicilerimize bir kilo unu kaça alırsınız diye soralım istersen. Bak neler söylememiz lazım.
Tabii. Şimdi Greta'nın orada olmasının propaganda olduğunu söyleyenler de var.
Evet.
Veya Greta'nın unutulduğunu ve Greta'nın yeniden gündeme gelmesi için, çünkü kendisi üçüncü cinsiyeti destekleyen, e, Türkiye ile ilgili, e, evet, Türkiye ile ilgili de farklı söylemlerinin, e, olduğu, e, şu anda gündemden düştüğü için de, e, bu on iki artık havari, aktivist, cesur yürek içerisinde olduğu söyleniyor.
Evet. L G B T olarak. Evet.
Ne dersiniz? Bu fikre katılıyor musunuz?
Seçilmiş. E, tabii biraz daha şey yapalım. Çok güzel biliyorsunuz bu influencer e, diye ifade edilen, değil mi efendim, medya dünyasındaki siz çok yakından takip ediyorsunuz.
Fenomenlik.
E, Birleşmiş Milletler'de konuşma yapmıştı. Evet, oldukça medyatikti. Otistik bir İskan, İskandinav e, kızı, bir de bakalım solcu bir kız olarak.
Ama şimdi sormak lazım değil mi? Birleşmiş Milletler'de konuşma yapan medyatik e, ve otistik bir İskandinav solcu kısımdan medet umar hale gelen bir İslam dünyasını tabii ki nasıl algılayacağız? Bu da e, çok önemsiyorum. Tabii Filistin meselesini Batılılar, burada iki şey giriyor devreye. Yani yine e, sevgili izleyicilerimize şunu, oksidantalist bakış açısıyla oryantalist bakış açısı devreye giriyor. Bakın e, maalesef e, bütün olgu, bütün ben e, birkaç şeytanın avukatlığını yapayım isterseniz. Oksidantalist bir bakış açısı var. Yani nedir? Batı'daki eğitilmiş olan kafaların, değil mi efendim? Batı'da, doğudaki sorunları çözer hale gelen, e, bence işte bu, bu mesele bu bir influencer tarafından e, sizin de veciz bir şekilde ifade ettiğiniz gibi, yani e, reytingi aşağılara çeken, reytingi çok çıkartmak için kendisi bu işe talip olan değil, seçilmiş olduğunu ifade etmek istiyorum. Yani Filistin batısını, yani batı kafasıyla doğudaki sorunları çekmek, e, bu bir şeyden çok farklı e, Sayın Mola. Yani e, ben e, oryantalist bakış açısından çok e, farklı. Ben Edward Said'i tanıdım. E, bu sezgisel aklın, yani Edward Said olur mu? Evet olur. E, biliyorsun bütün Araplar efendim Müslüman değil. Ve de ama çok sezgisel akla, yani doğudaki sorunları sezgisel akılla çözmenin olgusudur. Ben e, Filistin meselesini maalesef oksidantalist kafalar, Batılılar yeni nesil bir altmış sekizler hareketine çevirmek istiyorlar. Bakın sizin televizyonunuz kanalınızla bu konuları da ifade ederim. Yani e, Gazze e, efendim e, özellikle bizim Gazze'miz, e, Batı Şeria'mız, e, Kudüs'ümüz sizin hiçbir zaman Vietnam'ınız değildir. Bunu söylememiz lazım. Değil mi? Bunu benim herhalde sen e, Batı'da yetişmiş, e, yani Batı eğitimi almış bir kişi olarak ama bütünüyle D N A moleküllerinde tamamıyla sezgisel aklı ön plana koyan bir kızımızsın, bir hanımefendisin. Bunu en güzel şekilde sen ifade edebilirsin ki konuşmaya başlarken özellikle üçüncü e, değil mi efendim e, bir L G B T bakış açısına koyuyor. Şimdi oradaki Müslümanların milli, dini varoluş kavgası bu güruh için diyeceğim, çok özür dileyerek ifade ediyorum, sadece bir tematik olgudan ileri değil. Bakın burada her iki tarafı da tenkit eder bir durumu ortaya koyuyorum. Yani gerçekten ben dertlendiklerini sanmıyorum. Ne dersin bu soruya? Yani burada yaşamış, yani bizi bizden başkasını kurtarmayacak diye bir görüşü sizin televizyon kanalınızda paylaşmak istiyorum.
Yani e, hani vardır ya bize çok Anadolu'nun içerisinde çok önemli bir e, söz vardır. Bunu sizin kanalınızda şimdi aklıma geldiği için e, sizle paylaşmalı. Kafir, kafirden medet uman kafirden de beterdir sözü vardır. Duydun mu bu sözü bilmiyorum. Sen genç olarak bunu ifade ediyorum.
Evet, sizden.
Anadolu'nun içerisinde bu çok söylenir. Kafirden medet uman kafirden beterdir diye. Yani İsrail e, hep bizi bildiği gibi boykottan, tecritten, yardım, e, yaptırımdan anlamaz. İsrail uluslararası hukuk, diplomasi dinlemez. Ambargodan etkilenmez. İsrail'in protesto ve aktivizm durduramaz. Bunu herkes bilmemiz lazım. Çünkü İsrail anladığı tek dil güçtür.
Peki. Evet.
Sence herhalde aynı lafı söyledik galiba. Birlikte söyledik. Yani e, bunun için e, e, bunu e, yani bu konuda özellikle Husilerin efendim Tel Aviv havaalanına kadar gönderdikleri şeylere bakmak lazım. Yani ölen, savaşan, mücadele eden Müslümanlarken yani bu Anadolu deyişini biraz daha kafirler en ufak bir şey yaptı mı çok daha değer görüyor mantığını şu anda yaşadığımızı, bakın bu olayı da perde arkasını açalım diye bu konuları sizin kanalınızda bunları ifade etmek istiyorum. Yani e, bu ancak ve ancak e, bana kalırsa işte köle ruhlu